Savunma müdahalede bulunuyor Amrabat. Gelişi güzel uzaklaştırmalar başladı Orduspor futbolcularda. Şu bölümde bir gol çok önemli. Sneijder ceza sahasına doğru yerden şimdi Hakan. Sneijder, Sneijder kaleye baktı. Sneijder ve gol! Sneijder müthiş bir gol!
İşte bu.
Mükemmel bir gol! Sneijder cezayı ön çizgisi üzeri müthiş bir ayak içi. Wesley Sneijder mükemmel vuruyor ve mükemmel bir gol.
Bravo oğlum.
Galatasaray forması altında ilk golünü attı. Yarım saatten fazla süre var. Bu gol takımı ayaklandıracak. Wesley Sneijder dakika 58 Galatasaray farkı 1'e indiriyor.
İşte bu.
Gol Sneijder.
İşte bu. İşte Hollandalı yıldız. Dünyanın tanıdığı isim, o alıştığımız gollerinden birinde attı. 58'de harika bir gol.
Hakikaten mükemmel bir gol. Wesley Sneijder'den geliyor. Galatasaray şimdi kalan yarım saatlik bölümde daha mükemmel oynayacaktır. Rakip yarı alanda şu anda inanılmaz bir görüntü. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Arena'da inanılmaz bir tezahürat başladı. Galatasaray'ın müthiş baskısı rakip yarı alanın ortasında. Sneijder topu aldı. Kurtardı rakibinden. Verdi pasını. Hamit topla buluştu. İçeride iki oyuncu var. Hamit'ten mükemmel hareketler. Hamit sağ tarafa gönderdi.
Çok güzel.
Emanuel Eboué. Burak gol pozisyonunda Eboué. Kaleci kurtardı ikinci hamle. Drogba. İçeride Drogba yerde. Hakem devam ettirdi. Sneijder karambol pozisyonu devam ediyor. Sneijder iki oyuncunun arasında. Sneijder de yerde. Bir kez daha devam diyor hakem. İnanılmaz pozisyonlar arka arkaya. İnanılmaz pozisyonlar.